Ben iç mimar İrem Turhan. Bugün burada estetiğin ve fonksiyonelliğin bir araya geldiği iç mekan tasarımının büyülü dünyasına bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Müşteri ihtiyaçlarının belirlenmesi. Bu an, müşterinin beklentilerini en iyi şekilde anlayabilmek ve onları memnun edecek bir tasarım ortaya çıkarabilmek için en önemli adımlardan biridir. Ancak müşterinin talepleri ile tasarım gerçeklikleri arasında bir denge kurmak gerekir. Proje konseptinin belirlenmesi. Bu an, mekanın karakterini ve ruhunu belirleyen en önemli kararlardan biridir. Müşterinin istekleri doğrultusunda modern, klasik, minimal ya da endüstriyel bir tarz seçmek, aynı zamanda mekanın yapısal sınırlarını göz önünde bulundurmak gerekir. Bu dengeyi kurmak her zaman kolay olmayabilir. Müşteriyi memnun etmek ve mekanı en iyi şekilde değerlendirmek bir iç mimarın en büyük sorumluluklarından biridir. Malzeme seçimi. Bu an, projenin genel kalitesini ve uzun vadeli başarısını etkileyebilecek kritik bir karardır. Malzemelerin maliyeti ile estetik ve dayanıklılık özellikleri arasında doğru dengeyi bulmak her zaman kolay olmayabilir. Hem müşterinin beklentilerini karşılamak hem de proje bütçesine uygun kaliteli malzemeler seçmek, iç mimarın becerilerini ortaya koyar. Bütçe kısıtlamaları. Bu an, projeyi bütçe sınırları içinde tutmak için dikkatli seçimler yapmayı gerektiren kritik bir andır. Müşterinin beklentilerini karşılarken aynı zamanda maliyetleri dengelemek, iç mimarın becerilerini test eder. Kaliteden ödün vermeden doğru malzemeleri, mobilyaları ve tasarım unsurlarını seçmek zor olabilir. Ancak bu dengeyi kurmak, tasarımın başarılı olmasını sağlar. Zaman yönetimi. Bu an, teslim tarihine uymak için projeyi titizlikle planlamanın en kritik olduğu andır. Zaman baskısı altında çalışmak, kaliteden ödün vermeden işlerin tamamlanması gerektiği anlamına gelir. Projenin teslim tarihinde hazır olması hem müşteri memnuniyeti hem de profesyonel başarının bir göstergesidir. Müşteri iletişimi. Bu an, tasarım sürecinde müşteriyle doğru bir iletişim kurmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren kritik bir andır. Proje sırasında ortaya çıkan değişikliklerin müşteriye uygun şekilde açıklanması, onların beklentilerini karşılamak için yapılacak en önemli adımdır. Müşteri memnuniyeti, iç mimarın iş başarısının temelidir. Projenin tamamlanması. Bu an, tüm emeğin, planlamanın ve tasarımın son kontrolünü yaparak mükemmelliği yakalamaya çalıştığımız kritik bir andır. Projenin tüm aşamalarını gözden geçirmek, eksiklikleri fark etmek ve gerekli düzeltmeleri zamanında yapmak, müşteriye en iyi sonucu sunmak açısından hayati önem taşır. İç mimarlık, dinamik ve sürekli gelişen bir alandır. Her proje, mekanların estetik ve işlevselliğini artırma fırsatlarıyla doludur.
Bu süreçte karşılaşılan her zorluk daha da güçlenmek ve öğrenmek için bir fırsattır. Önemli olan tutkunuzu koruyarak ve motive olarak sürekli olarak kendinizi geliştirmektir. Her sorun yeni bir öğrenme ve tasarım prensiplerinizi geliştirme veya yaratıcı çözümler bulma fırsatı sunar. İç mimarlar mekanları yaşam alanlarına dönüştürerek kullanıcıların deneyimlerini zenginleştirir ve estetik bir atmosfer yaratırlar.